Sevgili dostlar, neredeyiz, neredeyiz? Bursa'mızın en güzel güzide köşelerinden olan Mahfel'deyiz. Bursalılar Geziyor programında bugün sizlere Mahfel'i tanıtacağız. Ve Mahfel'in sahibi, işletmecisi kimle birlikteyiz? Erman Bey ile birlikteyiz. Erman Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz Serkan Bey.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun. Aynı zamanda sevgili dostlar, Mahfel'in müdavimlerinden çok sevdiğimiz, bizim deyim yerindeyse hem abimiz hem babamız olan sevgili Mustafa abimiz, Mustafa Akçan'la birlikteyiz. Abi sana da hoş geldin diyoruz.
Muhallebicizade <laughs> Çakal Kaşar Müftü Dede Efendi.
Müftü de, o kim abi?
Benim. O benim işte.
Sensin. Eyvallah. Ya biz seni Velespitli Dede diye de tanıdık.
Her telden çalıyorum. Evet.
Biraz sonra bol bol şey yapacağız.
Veleşmitimle hasrettim, hicrandı. Geldi şimdi otelimde bekliyor.
Eyvallah.
Kavuştuk.
Şimdi arkadaşlar Bursa dendiğinde akla gelen en güzel köşelerden, hatta görülmesi gereken bana göre en güzel yerlerden bir tanesi Mahfel. Burası deyim yerindeyse bir çınar. Kaç senelik bir işletme burası?
Burası 1870 yılında kuruldu.
Oo, bayağı eskiymiş.
Çok eski burası. Bayağı da bir el değişimi oldu burada. Eskiden, çok eski, tam Mustafa Hocam daha iyi bilir.
Evet.
Subayların toplandığı bir yerdi. Doğru mu hocam?
Evet. Mimari bakımından tipik bir Ermeni mimarisi.
Evet.
Şu havuzu basık altı yapmış, dört yapraklı yonca Kükürtlü'de de aynıdır.
Evet. Doğru.
Yapı tarzı yuvarlak üzerleri mimari bakımdan bir Ermeni mimarisi. Bursa çok kültürlüyken bir zamanlar.
Peki abi kısaca senden böyle bir Mahfel'in böyle bir tarihçesini alalım.
Aa, Serkan, başlangıcını bilmiyorum.
Sen çünkü buna sen
O internet. Ben Mahfel'in tarihçesini <laughs> 67'lerden sorun bana.
tamam.
İçeride bilardo oynardık ıstakayla evet. Bizim Altı Fena grubumuz 67'de mezun olduk. Onlarla şey yapardık. O zamanlar şimdikiler uydurmuşlar Mahfel Postane Huzur Turu. Kardeşim onun adı piyasaydı, piyasa. Piyasada mola verirdik, çay içerdik, bilardo oynardık. Karşıda da pimpon oynardık şeyin altında, Japon pimponu. Karlıdağ Mahallesi, muhallebi yerdik. Günümüz öyle geçerdi. Cumartesi, pazar akşamları harikuladeydi, harikulade.
Günümüz öyle geçer. Yani iki lafın belinin kırıldığı noktaydı yani burası.
Evet, evet, evet.
Ama gerçekten çok nezih bir yer. Yani burası bir kültür. Öyle bir Mahfel kültürü var ve yani bu Anneanne, evet, yani burada oturanlar, kalkanlar, onların böyle profillerine bakarsanız da tam böyle birebir böyle hani nasıl derler, İstanbul Efendisi derler ya işte,
Anane. Evet.
Kesinlikle.
böyle Bursa Efendisi'nin olduğu bir yer Mahfel.
Türkçe'ye girmiş mi? Elit.
Elit, evet, elit.
Ha, girmiş.
Şimdi il dışından geldiklerinde, tekrar döndüklerinde kendi illerine Bursa'ya gittim. Peki Mahfel'e gittim mi?
Evet.
Gittim derse evet Bursa'yı gezmişsin derlerdi. Gitmedim derse Bursa'yı gezmemişsin derlerdi. Mahfel'de bir çay içerim bir deyimdir, bir sözdür yani.
Evet. Bir de İngiliz deyim var. Creme de la creme, kremenin kreması. Beside a few yogurts. Birkaç yoğurt yanı sıra. <laughs>
Peki Mahfel'e gelen misafirlerimizi neler bekliyor? Hizmetlerinizi de şöyle kısaca bir Mahfel'i tanıyalım ya.
Tabii. Mahfel biliyorsunuz çok çok eski bir yer. 3 kuşak, 4 kuşaktan bu yana gelen daimi müşteriler var. Misafirlerimiz var. Biz onların asıl onlar ev sahibi. Biz misafiriz burada. 4 kuşaktan bu yana gelmişler.
Eyvallah.
Biz buradaki tarihi dokuyu bozmadan korumak için gereken bütün mücadeleyi sergiliyoruz. Şimdi birincisi tarihi doku hiçbir şekilde bozulmadı. Aynı yerinde sabit kaldı.
Burası bir yandı galiba. Bildiğim kadarıyla bir...
Doğru, doğru. Bir yandı. Tekrar restore edildi. Ama eski yapıya uygun bir şekilde restore edildi. Hiç bozulmadan.
Tamam.
İşte taban yüksekliğinden de anlaşılacağı üzere çok eski. Şimdi yan tarafımızda bir gökdere var. Uludağlar akan bir deremiz var.
Evet, akan bir gökdere var.
Tertemiz, berrak. Onunla beraber Bursa'daki ve il dışından gelen misafirlerimizi huzur içerisinde ağırlamak için gereken bütün çalışmalarımızı yapıyoruz. Kaliteyi asla taviz vermeden, müşteri memnuniyeti %100 seviyede tutacak şekilde, tabii bu şekilde bir hizmet sergiliyoruz.
Odaklı.
Burada ben ve diğer işletmeci ortaklarımla beraber bizim hedefimiz karlılık değil. Kar amaçlı burada değiliz.
Ön planda para yok yani.
Tam hiçbir şekilde yok.
Ön planda sevgi var, muhabbet var.
Kesinlikle sevgi, muhabbet ve buradaki misafirlerimizin memnuniyeti var.
Hoşgörü.
Her kesim, Bursa'dan her kesimden vatandaşımızın, misafirlerimizin gelip burada istifade etmesini istiyoruz.
O zaman Erman Bey şöyle diyelim. Bir yudum sıcaklık, bir yudum sohbet için Mahfel'e ne diyelim? Çıkın çıkın gelin diyelim.
Kesinlikle öyle, evet.
Misafirlerimizi buraya bekliyoruz.
Mahfel bizim değil, sizin çünkü.
Evet, hepimizin doğru söylüyorsunuz.
Demin karizma lafını kullanmıştın Neşet Öz hocam için. Mahfelin karizması var. Je ne sais quoi bir şeyi var.
Ha.
Tılsım.
Bir tarzı var, style'ı var diyorsun.
Tabii. Karizma zaten charm lafından gelir, keramet lafından gelir ve tılsım demektir. Talisman. Yani etimolojisine girersek, biraz dalarsak.
Peki Mustafa abi, sen şimdi her gün buradasın.
Aa, gelip geçiyorum.
Yani biz sabah geliyoruz buradasın, akşam geliyoruz buradasın.
Serkan, beni de biliyorsun, kader attı Bursa'ya, söyletme beni.
Evet, evet. O konulara sonra gireriz abi.
Ben dolaşırım, evet.
Peki buraya takılan böyle arkadaşlarından, onların böyle güzel sohbetlerinden biraz istersen şey yapalım.
<laughs> Tabii Ersin Hocam, Necmi Hocam, kitapta Necmi Gürsakal, tabii ki bir çevremiz var, onlarla muhabbet ediyoruz tabii ki onlarla.
Tamam.
Ben zaten onun için, yoksa gülüm ben biliyorsun keyfim yerindeydi Alanya, keyfim bozup gelmezdim Bursa'ya, tedavim bile orada olurdu.
Entelektüel bir çevre var burada.
<laughs> Sırf onlarla olmak için, mahfele gelmek için, mahfele yakın oturayım diye.
Bu arada Mustafa
Niyetle geldim.
abimizin başından talihsiz bir rahatsızlık geçti ama neyse ki şu an toparladı.
Elhamdülillah.
Gayet gayet iyi görüyoruz kendisini.
Evet.
Elhamdülillah toplamış.
Elhamdülillah Rabbil Alemin.
Çok çok şükür. Abi biz sohbet için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Erman Hocam sana da çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek? Ayaklarınıza sağlık.
Buradan izleyicilerimize de şöyle bir el sallayalım.
Tabii ki. Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin diyelim tekrar.
Evet.
Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Mahfel'den çıktık. Kısa bir yürüyüşle Erman Bey'le ve sevgili Mustafa abimizle. Abi seni de şöyle kareye alalım. Gel istersen sen de.
Gel abi gel.
Sensiz olmaz abi. Sensiz olmaz. Evet.
Sine qua non.
Sen sağımda, Erman kardeşimiz solumda. Evet. Neredeyiz? Kılıç Kalkan evinin önündeyiz. Kılıç Kalkan arkadaşlar Bursa'ya özgü bir folklor. Yani halk dansı. Müziksiz oynanıyor. Doğru mu Mustafa abicim?
Doğru, müziksiz tek halk dansı dünyada.
Tek halk dansı. Yani emsali yok.
Ha, oradan tut.
Peki.
<laughs> Öyle, evet, doğru.
Hemen yan tarafta bir müzesi var. Kılıç Kalkan Müzesi var. Müze açıksa kısa bir ziyaret yapalım. İçerisinde sizlere bir gösterelim. Bildiğim kadarıyla, yanlışım varsa beni düzelt. İngiltere Kraliçesi Elizabeth de bu müzeyi Bursa'ya geldiğinde ziyaret etti. Sevgili izleyicilerimiz, Mustafa abimizin, sevgili Mustafa Akçan'ın da yaklaşık 45 senelik bir İngiltere macerası var.
Lord Acton of Acton and Ealing.
Evet. 45 sene abimiz İngiltere yaşadı ve kraliçeye saatler yaptı.
Saatlerini yağlamış, ayarlarını yapmış.
Evet.
Buckingham Saray'a defalarca girmiş.
Yani abimizin nesli tükeniyor. Evet.
Evet.
Haydi gelin şöyle bir müzeyi gezelim arkadaşlar.
Balaban Okulu'nda Mustafa Tahtakıran başlıyor bu işe.
Evet.
Hocası da babası.
Yani bu işin mucidi bulan Mustafa Tahtakıran abimiz mi?
Evet, babası da Kılıç Kalkan olarak öğretiyormuş.
Tamam.
Ondan sonra Ulu Cami imam olarak tayin oldu.
Oluyor.
Ya Tahtakıran derken böyle sopayla sert vurduğu için
Görev yapıyor.
Tahta kırılıveriyor.
tahtaya kırılmıyor ama Tahtakıran soyadını oradan almışlar.
Ha. Lakabı oradan kalıyor. Tamam.
Evet, burada kaçıncı yılda yazıyor Rumi.
Başlangıç olarak tahtakıran burada başlıyor.
Şöyle geçelim isterseniz.
Evet. Bu tahtakıran, tahtakıran.
Hep tahta kıranın resimleri var galiba burada.
Evet, evet. Burada Atatürk döneminde bir Rus'la savaşıyor. Ona da burasında bir yara açıyor.
Evet, devam edelim.
Burada rahmetli İnönü'yle resmi var. Diyor ki bunu yayacaksın İstanbul'a. İstanbul'a gidiyor. Orada işte Beyoğlu'nda orada hocalık yapıyor, öğretiyor yani.
Beyoğlu. Beyoğlu Halkevi Kılıç Kalkan Öğretmeni.
İşte bu iki kardeş Özcan Tahtakıran 2 sene evvel rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Allah yerinde dinlendirsin.
Bu da gittiğimiz yerler. Buraya ben gitmiştim. Londra, Langolen'e.
Öyle mi?
Evet.
Bak Mustafa abimiz de Londra'da 45 sene yaşamış abi, İngiltere'de.
Langolen'e gidip birinci olmuştuk.
İngiltere Kraliçesi'nin peki burayı ziyaret ettiği doğru mu?
Var. Bilmiyorum, o şeye ziyaret etmiş. O zaman burası yoktu. O
Neresi? Başka bir müzem vardı.
şey
Belediyede mi?
Kozağan'ın orada bir şey var.
Mekan vardı. Tamam, oraya.
Orada bir ziyareti olmuş, orada bir gösteri yapılmıştı.
Tamam. Kılıç Kalkan gösterisi yapıldı.
Evet. 52 yıl sonra gençler gidiyor bugün Metin Dikerel başkanımız.
Tamam.
Onlar da birinci oluyor. Böyle bir oynuyordum, hala da çocuklara böyle öğretiyorum.
Sen de zamanında oynuyordun o zaman Kılıç Kalkan'ı. Aa, bir daha bir göster bakayım nasıl oluyor bir daha.
92 yaşındayım yani.
Ay maşallah, ay maşallah.
Pekala sen dedemi duydun. Maksemli muhallebici Gürcü Mustafa dayı. İsmet İnönü'ne getirdi, madalyayı verdi 39 yılında.
Evet, doğrudur, doğrudur.
Babam da muhallebici İsmail'di benim.
Evet. Bu da Cumhurbaşkanı ile 70. Malazgirt'in 9. yılı şenliklerine. Cumhurbaşkanı, Başbakan, Memduh Tağmaç, Genelkurmay Başkanı. Bu da Süleyman Demirel, Başbakanken Pakistan Başbakanı ile benim de burada resmim var.
Süleyman Demirel. Oo, sen de oradasın yani.
Buradayım. Burada rahmetli Süleyman Paçacı vardı.
Abi sen çok yakışıklıymışsın zamanında.
Bunlar hepsi acı ama gerçek. Hepsi rahmetli oldu. Hayatta olan yok.
Oo.
Bu da işte İnönü Mustafa abiye o söylüyor ki yani bunu yayın yani Bursa'da kalmasın.
Allah rahmet eylesin. Yayın anladım, kalmasın.
Ha, bu da işte yine Pakistan şeyle Özcan Tahtakıran.
NATO galiba bu. Hollanda gezisinden.
Evet, evet. Ben de buradayım arkada.
Siz de bayağı yer gezmişsiniz maşallah.
Bu gezdik gezdik çok şükür. Pakistan'a gittik. Şeye gittik.
Yaş 92 idi değil mi?
92.
Tamam. Maşallah, maşallah.
Nüfusum
Allah uzun ömürler versin.
amin amin.
Allah sizleri başımızdan eksik etmesin.
Estağfurullah, estağfurullah, öyle bir şey olamaz. Burada da var şeyimiz.
Tamam.
Burada. Şurada misafir olarak üst üste Nice Festivali'nde özel davetli olarak gidildi.
Hmm.
Nice. Bu da Japonya'da çekildi.
Nice, Fransa'ya gittiniz yani Nice.
Efendim?
Fransa'ya gittiniz diyorum.
Fransa Nice şehrine. Bu da Japonya'daki şeyimiz. Bu da rahmetli, bilmiyorum sağ mıdır, muhtemelen Altemur Kılıç, Gündüz Kılıç'ın abisi UNESCO gecesi düzenlemişti.
Hmm.
Paris'te, orada bulunduk. Bu Paris'teki gösterimiz.
Gösteri. Çok güzel.
Orada Marlon Brando, Elizabeth Taylor, birçok ünlü isim vardı.
Ya bunlar oo. Ne kadar güzel. Çok kıymetli şeyler bunlar. Eksik olmayın size de.
Bu da rahmetlinin cenaze töreni. Oğluna vasiyet etmiş, sen benim namazımı kıldıracaksın, okul.
Tamam. Tahta kıran.
Evet, Tahtakıran burada. Büyük oğlu, ortancı oğlu, ufak oğlu Nurcan Tahtakıran.
O Nurcan, o tanıdım.
Peki, peki, peki abi seni şöyle alalım.
En ufak. Evet.
Seni şöyle alalım. Şu an bugün günümüzde bu sanatı icra eden Bursa'da kaç tane Kılıç Kalkan ekibine bağlı olan kişi var?
Vallahi şimdi şey olarak
Dansçı sayımız ne kadar yani?
3 tane 4 tane ama faaliyet gösteren yok. Bir tane namaz var.
Ha.
O belediye çalışan bir Şaban var.
Onların kendi ekibi mi var yoksa ekibi var?
Ufak Mehter. Kendi. Ama bazı yerde 4 kişi elemanı yok.
Ha.
Yani şu anda en çok
Ya o zaman bu sanatın nesli tükeniyor sizlerle birlikte.
vallahi bilemiyorum.
Yaşatılıyor mu yani? Anlatmak istediğim o.
Yaşatılıyor, yaşatılıyor da şimdi
Tam alttan kim geliyor peki? Nasıl bir eğitimden geçiyorlar?
geçen Metin Başkan dedi ki Meter'le Kılıç Kalkan'ı silmeye bakıyorlar, hani Osmanlı'nın yadigarıymış gibi. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz.
Hmm. Şevket abicim, alttan gelen yeni neslimiz var mı bu mesleği öğrenen?
Var. Var.
Heh, ben az önce onu sordum sana, sen anlamadın beni.
Evet. Evet.
Nereden ve nasıl yetiştiriliyor? Ya da ben çocuğuma bu mesleği öğretmeye kalksam, bu sanatı öğretmeye kalksam nasıl öğreteceğiz?
Okullardan geliyor. Evet.
Onu soruyorum.
Şimdi 7'den 70'e diye tabir var. Burada Setbaşı İlkokulu'nda çalışmalar devam ediyordu.
Devam ediyor.
Ufaktan büyüğe çocuklar var, gelenler Süleyman Çelebi birçok okuldan öğretmen arkadaşlarımız da var bu işi icra eden.
Yapan.
Fakat okullar kapanınca
Bunlar Bursa Büyükşehir Belediye'ye mi bağlılar? Nereye bağlılar? Yani böyle bir çatı altındalar mı?
yok, bir tamamen özel.
Tamamen özel. Özel.
Bursa Belediyesi bir imkan vermiyor bize. Çalışma imkanımız yazın yok. Okul kapanınca bitti.
O zaman buradan belediyemize de sevgili başkanımız Ali Nur Bey'e de seslenelim.
Bir yer
Sesimizi duyuralım. Genç evlatlarımızın yetişebilmesi adına siz değerli devlet büyüklerimizden de bu tarz destekleri bekliyoruz.
tabii çok.
Sizler bizim için çok önemlisiniz. Sizler bizlere destek vereceksiniz ki alttan böyle yeni gelen jenerasyon ata yadigarı Bursa'mızın temsili olan bir dans ne diyelim gösterisinin devamını getirebilsin.
Evet.
Abi ağzına sağlık. Verdiğin bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz.
Bir yukarıya da
Oraya da çıkalım. Ondan sonra müsaaden isteyelim.
tamam.
Haydi bakalım.
Yukarı çıkalım.
Evet sevgili dostlar, müzemizin 3. katındayız. Kıymetli misafirlerimizle birlikte geziyoruz. Şevket abi, bu 3. katta neler var? Hemen dilinin döndüğünce kısa kısa senden alalım abi bu bilgileri.
Vallahi işte bu dediğim gibi aşağıda izin bize verdiği zaman ziyaret edildi. İzin verdi, gittik Langolen'e. Birinci olduk yani.
Tamam. Langolen neresiydi abi?
İngiltere.
İngiltere'de.
Burada işte o bir şarkıcı vardı.
Ha bak.
Her yerde kar var.
Şurada kraliçeyi de görüyoruz. Bakın ben gördüm kraliçeyi şu an burada.
Evet, kraliçe.
Bak Kaan'cığım oraya çekebilirsin.
Kraliçe Elizabeth'le olan resimler.
25. Taş Giyme Töreni.
Biz görünmüyoruz, arkadayız.
Mustafa abi de var mı orada?
Mustafa abi yok.
Mustafa Akşan.
Ben sonra beni özel davet etti.
Burada da Göksel Arsoy'la bir fotoğraf.
Peki. Tamam. Eski artistlerimizden.
Burada da
Zeki Müren var.
Palermo'da Metin Oktay varken ziyaret edilmişti.
Ha, yukarıda Zeki Müren var, evet.
Burada da Japonya'da. Burada da maalesef bütün arkadaşlar Zeki Müren dahil vefat etti. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Allah gani gani rahmet eylesin.
Aa, hocam tam ortada tepede, evet.
Burada da işte gösterilenin fotoğrafları.
Evet bak Turgut Özal da burada, onu da gördük.
Evet. Evet, Özal'la.
Turgut Özal'ı da bir çekelim. Allah rahmet eylesin.
Evet.
Allah toprağına bol etsin gani gani.
Gerçekten sürekli herkesin gelmesi gerektiği bir yer, bilmesi gerektiği bir yer.
Mustafa abicim sen gelmiş miydin daha önce?
Daha önce hiç gelmedim ama hiç konuşmayayım daha iyi.
İyi oldu ya.
Hiç konuşmayayım.
Evet. Sen şimdi bombalarsın ya abi. <laughs>
Okçuluk da, dur söyleyeyim bari, okçuluk da canlandırılmaya çalışıyor ama görüyorum.
Ya, söyle, söyle.
Osmanlı okçuluk tarihini iyi bilirim ve koleksiyonumda çok güzel oklar var.
Hmm.
Attıkları yaylar fena değil, modern ama oklar upuzun, hantal, silindirik, aerodinamik değil, gavur okları.
Hmm. Buradan da bombardımanı yaptık abi.
Bir terim vardır, İngiliz çözümüyle
Millileşmesi gerekiyor diyor.
Evet, anladım. Şimdi kılıç kalkanı nereden bağlayacaksın?
Fransız oku at.
Şimdi onu merak ettim abi.
Çünkü Nurcan Tahtakıran okçuluğu da çok severdi, Allah rahmet eylesin. Bizim Maksem Mahallesi'nde Çağlayan Okçuluk Kulübü'nü kurmuştu. Ben oraya aboneydim. O zamandan beri okçuluğu severim. Hatta 20 Mayıs 1961 tarihinde Atatürk Stadyumunda yapılan okçuluk yarışmalarında benim hocam Cemalettin Değirmencilerdi.
Tamam.
O 70 metrede Türkiye rekoru kırdı. Ama ben de ikinci geldim.
Hmm.
Çok kötü gidiyordu. Son oku koydum, ya Allah deyip bir salladı. Ta gitti manda gözünden vurdu. Hakimiyet gazetesi yazmıştı. <laughs>
Hadi bakalım.
Evet efendim, bir de bu tarafa bak.
Şimdi evet bakalım abi, oraya da bakalım.
Recep Altepe. Hani burası müzisyenlere aitmiş.
Hmm, başkanımızı da çekelim. Evet, eski belediye başkanımız Recep Altepe.
Evet. Başkan Altepe Demirtaş Okulu'nda.
Onun da katkısı var o zaman.
O zaman bizim de emeğimiz var onun üzerine.
Sevgili dostlar, bakın şurada Bursa'nın eski hisarlarını görüyorsunuz.
Ha,
İşte biz de bu çocukluğumuzda bu surların üstünde çok oyun oynadık.
surlara çıkılırdı fethinde.
Evet, çocukken.
Bursa'nın fethinde çıkılıp resim çekilirdi.
Evet. Evet, çok teşekkür ederiz abi. Ağzına sağlık.
Bir şey değil.
Verdiğim bilgiler çok kıymetliydi. Evet sevgili dostlar, Kılıç Kalkan evini çektik. Şimdiki rotamız neresi? Hemen 100 metre altta bulunan gene Türkiye'nin en güzel köprülerinden bir tanesi olan Irgandı Köprüsü'ne gidiyoruz. Haydi bakalım devam edelim. Sevgili dostlar, Irgandı Köprüsü'ndeyiz. Burası Türkiye'nin hatta dünyanın ilk Arasta Köprüsü. Ve köprüyü gezerken Güney Koreli bir arkadaşımızla karşılaştık. Merhaba, öncelikle seni bir tanıyalım.
Merhaba, benim adım Türkçe adı Selin. Ben şimdi Büyükşehir Belediyesi'nde Turizm Tanıtma Şubesi'nde çalışıyorum.
O çok güzel.
Evet, stajyer yapıyor. Evet.
Staj yapıyorsunuz.
Evet.
Kimleri getirdiniz buraya?
Şimdi Kore misafirler, fenomenler geliyorsa ben rehberlik yapıyor. O yüzden, evet, o yüzden şimdi onları geziyor.
Onlara rehberlik yapıyorsun.
Evet.
Çok güzel.
<laughs> Evet.
Tebrik ediyoruz seni. Çalışmalarında da başarılar diliyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Köprünün ne olduğunu biliyor musun peki?
Dünyada sadece dört tane böyle köprüsü, evet, mekanları var.
4 tane, evet.
O yüzden onlara böyle tanıtmak istiyordu.
Süper.
Evet.
Siz bunu biliyorsunuz ya, beni gerçekten çok mutlu ettiniz. Çünkü bu köprü dünyadaki ilk Arasta köprü. Arasta ne demek onu biliyor musun?
Evet biliyorum.
Arasta aynı meslek grubundan olan insanların, yani esnafın bir arada olduğu köprü anlamına geliyor, çarşı anlamına geliyor. Bunun bir örneği nerede vardı? İtalya'da vardı, Floransa'da biliyorsun.
Evet.
Diğer bir örneği Bulgaristan'da, Sofya civarlarında. Bu ilki, yani ilk köprü first olan burası.
Evet.
Ama maalesef ne Bursa'daki ne de Türkiye'nin farklı illerindeki vatandaşlar bu köprüyle ilgili şeye sahip değiller, bilgiye sahip değiller. Sizin böyle bir çalışma yapmanız beni bir Bursalı olarak çok mutlu etti. Çok teşekkür ederim size. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Görüşmek üzere. Bay bay.
İyi çalışmalar.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Abi sen biliyor muydun buranın Arasta olduğunu, dünyada ilk köprü olduğunu öğrenmiş oldun.
Bu vesileyle öğrenmiş oldum. Evet.
Mahfel buraya çok yakın.
Bir eksikliğimiz aslında kültürümüz ve turizmimizi bilmiyoruz.
Bilmiyoruz, evet.
Ülkemizde o kadar güzel yerler var ki, o kadar tarihi kıymetli yerler var ki hiçbirinden haberdar değiliz.
Evet. Bir de şimdi burada gene dünyada ilk olan ve Bursa'ya özgü olan bir değerimiz var. Bu programın aslındaki amacı neydi? Bursa'nın bilinmeyen yönlerini sevgili dostlara, izleyenlerimize tanıtabilmekti. Şimdi hemen köprünün arka tarafında Kaan'cığım biraz sonra sizler için sevgili dostlar çekecek. Dünyadaki ilk veterinerlik fakültesi var. Evet, yanlış duymadınız. Dünyadaki ilk veterinerlik fakültesi. Neydi ismi biliyor musun abi? Grobai Laklakhane.
Lahlakhane, evet.
Yani ilk leylek hastanesi arkadaşlar. Haydi gelin oraya doğru bir yolculuk yapalım. Devam.
Sevgili dostlar, Mahfel'i gezdik. Irgandı Köprüsü'nü geldik ve Irgandı Köprüsü'nün hemen yanında eksik olmasın esnafımız bizlere çay ikram etti. Çaylarımızı yudumlarken sizlere Bursa'daki bir ilkten yine bahsetmiştik. Dünyadaki ilk veterinerlik fakültesi olan hemen arkamızda bulunan Gurabai Laklak Han ya da Laklakhane. Yani neydi Mustafa abicim?
Laklakan.
Laklakan mı?
Hane ev.
Evet, hane.
Hane-i Laklakan leyleği çoğul yapar. Leyleklerin.
Leyleklerin
Garip sakat leyleklerin bakım evi, düşkünler evi gibi.
bakım evi.
Uçup gidemiyorlar Afrika'ya, burada kalıyorlar.
Düşkünler evi. Peki abi burası orijinal değil herhalde bildiğim kadarıyla.
Bu değil, bu değil. Daha yukarıda eski fotoğrafları var. Daha görkemli beyaz bir binaydı. Fransız konsolosu biraz daha yukarıda eski resimleri var göklerinin.
Daha yukarıda derken soka ha.
Gregor Bailey onun eviydi.
Gregor Beyli.
Gregor Bailey Fransız. Şeyle itham ediyorlar ona, Yeşil Türbe'nin Türk Çinlilerinden bir kısmını götürdü filan filan gibi. Yani karışık bir tarih. Gregor Bailey.
Evet. Peki tam tarihinin ne olduğunu biliyor musun abi?
Bilmiyorum, araştırmam lazım.
Osmanlı döneminden kaldığını biliyorum ben.
Bu tabii Osmanlı döneminin sonları olacak. İşte Ahmet Vefik Paşa zamanları filan tabii o zamanlar olacak.
Sonları. Abdülhamit Han dönemi.
Kesin tarihini tabii tutmuyorum aklımda.
Anladım. Siz biliyor muydunuz burayı Erman Bey?
Burayı biliyorum, evet.
Biliyordunuz.
Biliyorum ha.
Evet, burası da gerçekten gene görülmesi gereken değerlerimizden bir tanesi.
Şimdi görmeden bir şey diyemem güzel.
Yani şu an bulunduğumuz saat itibariyle kapalı ama mesai saatleri içerisinde bir müze burası. Burayı ziyaret edebilirsiniz. Evet sevgili dostlar, çaylarımızı yudumlarken sizlere de bu güzel günden vedamızı yapalım. Irgandı Köprüsü'ne mutlaka gelmenizi, burada şöyle keyifli bir tur yapmanızı, köprüden çıktıktan sonra da çayları içmek için Mahfel'e mutlaka uğramanızı ne yapıyoruz?
Bekliyoruz.
Tavsiye ediyoruz. Mahfel'de ve burada bulacağınız en güzel şey içten samimi bir sıcaklık. Buradan da sizlere bu vesileyle hem teşekkür edelim hem de yeni programlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyelim. Sevgilerle.
Sevgilerle.